Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, gördüğünüz kadarıyla oyundayız yine. Ya baya bir ödül topladım gördüğünüz kadarıyla. Bir dakika, kulüpte bir şey var, bu ne? Aa, oha, 10 tane bir şey verdi de ne verdin bana? 10 tane tren rayı verdi. Baya iyi. Burada da tren rayı var. Diğer hesabımdan gördüm. Buradan da 10 tane olması gerek. Aynen, bir tane de kutumuz var. Bunlar baya bir şey açacağız bu bölüm. Bakalım neler verecek bana, neler. Umarım bir tane o DJ Poco kostümünü verir. Başka bir şey <laughs> istemiyorum ben. Şimdi 5 yazdı. Buradan bir şey veren değil zaten. Verse de o şey verir. Kostümler var ya bedavaya. Onlardan verir de. Bu ne lan, bende vardı ya bu. Ha, bu kostümü verdi. Emojisi güzel. Kalp emojisi. Tamam, güzel bir emoji verdi bir tane. Burada ne var? Burada da hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar topluluk kısmında iki tane şey paylaştım. Bir tanesi oyuncak gerçekte. Onu alayım mı almayayım mı diye. Bir tane de karakter kostümünü, hangisini isterseniz onu alırım. Şimdilik Spike önde gidiyor. Yani taşımızı da biriktiriyoruz. Ben bu sezonu da ilerleyen zaman alırım. Yani bu sezon bayağı iyi sezon. Emz'in kostümü de iyi. Dislike falan var ya üzerinde, o iyi. Yani havalı bir kostüm. O yüzden ben bu sezonu alırım diye şimdiden söyleyeyim. Buradan bunları açalım. Bakalım ne verecek bana. Ya star hediyeleri bir şey vermiyor. Yalan değil. Aha, o, efsane verdi lan. Ne verdim? Yani Megan bir tane yıldız gücünü verdi. Kalkan ne? Biz Ember açıyoruz. Ben şeyi açtım. Byron'ı açtım. Yani Byron'ın kostümünü de aldık zaten bedavadan. Buradan da baya bir şey var. 15 tane ödül. Haydi tümünü açalım. Bir mücevher. Bakalım ikinci ne? Süper Ender Star hediyesi. Üçüncü kutu. Bakalım 7 yazdı. 7 yazdığında bir şey veriyor muydu? Kostüm vermesi gerek. Güzel kostüm. Bakalım ne verirse. Haydi bismillah. Karakter verdi. Bende bu yoktu. Oğlum bunun kostümünü verdi. Bende hiç yok. Ne verdin şimdi? Janet'in kostümünü mü verdin? Vallahi onu verdi. Bizde Janet'in kostümü yoktu. Bu iyi oldu. Şimdi karakterin kostümünü verdi de bir tane. O kostüm bende, karakter bende yok. O yüzden tam işime yaramayacak. Onun dışında bir şey daha versene. Kutu verdi. 6 yazdı. Umarım bir tane Poco kostümü verdi. Ne olur. Ne olur. O kadar insana vermiş, bana da ver. Baktım YouTube'da gördüm, kaç kişiye verdiğini sayamadım. Oğlum bunu ne yapayım ben? Allah'ım. Bunu ben ne yapayım ya? Of. Colt'un kostümünü ne yapayım? Bende var ya Colt kostümü. Aynı kostümü verme. Hiç olmazsa değişik bir kostüm verirdin ya. Bu ne? Haydi bakalım. Efsane bir star hediyesi. Buradan da Bea'nin özelliğini verdi.
3 tane kalmış. Ne verirsin? 150 tane. Bu bundan aha sonuncu kutu 5 yazdı. Bir şey vermedi. Yani 5'ten bir şey vermiyor. Bildiğim onu bunu da max yaptım ben. Bakalım ne verirsin? Hiçbir şey vermedi. Bok verdi. Yani iki güzel kostüm verdi. Yalan değil. Janet'in kostümü burada iyi ama ne kostümü? Destansı kostümmüş. Yani nadir kostümlerden bir tanesi. 2027'de gelecek bir daha. Yani bizde ne kaldı? Burada Grafik Leon kaldı. Jacky olayını kaldı. Poco kaldı. Diğerleri hepsi bende var. Ya bu burada 3 tane kostüm önemliydi. Janet, Byron, Hank ve Poco. Bu 4 tanesi en önemli kostüm benim için. Diğerleri zaten kötü. Emz'i söylemiyorum. Emz Brawl Pass onu alırız zaten. Buraya ne geldi? Burada Lily var. Lily diyorum. Ali var. Olie var. Yani bunlar burada birikiyor hepsi. Hepsini almamız gerek zamanla. Şimdi bakalım. Bu ne lan? Sıcak bölge oyunu. Tamam, bunlara bakmayalım. Oğlum ben bu kulüp savaşında bayağı sinir oldum. Yemin ederim. Sebebi benim takım bok gibi geliyor. Bir kere kazandım değil mi lan ben burada şimdiye kadar? Aynen. Bir kere kazanmışım. Ve bu kulüp kötü. Benim diğer kulüp de nasıl söyleyeyim? Buradayım artık. Bak 42'deyim. Bu kulüp bayağı kötü. Ben buradan çıksam bile verir mi vermez mi bilmiyorum da. Kulübümü değişebilir miyim? Deneyeyim mi? Zaten kulüpten bir bok yapamıyoruz da. Çık dediğim zaman etkinlik bir ayrılamazsın. Ananı arvadını. Bu bitene kadar. Bu bitene kadar burada kal diyoruz. Of. Ben ne yaptım ya? Kötü bir tane yere girmişiz. Bak ne vermiş bana. Uçacak falan verdi. İki tane maxladığımız şey var da. Bariyerin süresi çekme hızı artar. Bunları ve maxladık. Bir tane yeni bu verdi. Bu uçan şey güzel. Bu uçan şimdi kullanıyorum. 7 tane kırmızı bir şey var. İlk önce Maymun Colt'un kostümünü verdi. Maymun diyorum ya. Yakışıklı Colt kostümü verdi de bunun neresi yakışıklı ben bunu anlamadım. Oğlum ben bunu anlamadım. Şimdi biz bunu kullanalım da şimdi. Burada ne var? Burada bir şey yok ki. Aa, varmış. Bir şey verdi yine. Aşağı gelelim. Bize ne verdin başka? 7 tane kırmızı bir şey gösteriyor da. Birinin özelliğini verdi. Yani kalkanı mı ne bu? Aa, yeniden vurma özellik. Aşağıya gelelim. Başka ne var? Aşağıda başka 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 başka. Byron. Byron'un yeni açtık zaten. Kostümü de var bende. Bundan böyle. Yani bu bilmiyorum ne kostümüydü. Destansı mıydı yoksa normal ender mi? Yani kostümü bakamıyorum da bakarız. Bunu 5 seviye yapalım da bunu da deneriz videoda şimdi. Bir dakika, 5 seviye yap. Garanti olsun. Başka ne vardı?
Bunlardan Janet. Janet'e bayağı iyi kostüm verdi de bende var mıydı Janet'in kostümü, yokmuş. Tamam, bu Janet'in kostümünü de şimdi denerim. Aşağı gelelim. Meg'in özelliğini verdin. Meg'in özelliği burada. Kalkan özelliği mi ne? Öyle bir tane özellik değişik. 4 tane yeni kaldı. Ne kaldı lan 4 tane? Ya hepsi bu kadar değil miydi? Bence bu kadardı ya. Bug'a girmiş de olabilir. Biz ilk önce şey deneyelim. Janet'imizi deneyelim. Ya bu kostümü denemek istiyorum. Aşırı güzel gözüküyor o yüzden. Ne yapabilirim? Teke tekte deneyelim ya. Teke tekte hallederiz. Bir bakalım nasıl harita gelecek de onu da bilmiyorum. Denemedim bile. Haritayı oynamadık da bakalım hangi harita gelecek. Anan arvadan bu harita kötü. Oğlum bak adama Digipoco kostümü vermiş ya. Bayağı iyi kostüm. Bana da verirdi umarım. Vuruş efekt böyle. Oha bir dakika dur. Bayağı devasa vuruyor lan. Bayağı devasa vuruyor bak. Bayağı iyi. Ulti nasıl onu da merak ediyorum da. Bir vurdum yine. Bir tane daha mı? Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Vuramadım. Ben Janet'i oynayamayı bilmiyorum. Kusura bakmayın. Öldüm mü? Ölmedim. Bir tane daha vurdum. Hadi öldürürüm onu. Reklam. Sırası değil. Allah belanı versin reklam gibi, tamam mı? Sırası değildi de ya. Tamam, bir tane daha vuramadım. Ölüm efektine bakalım. Reklam geldi ya, bok reklamın yüzünden göremedim. Ölüm ekranı gözükmedi ama böyle yerde uzanmış ya. Yatıyor yerde. Neden anlamadım. Şimdi aşırı kötü oynadım orada. Benim suçum değildi. Reklam geldi. Poco'yu falan göremedim. O yüzden orayı siyah yaptım da. Bir bakalım yine gelmez umarım. Şimdi bakalım. Yine hepsi gerçek. Vuruş efektlerine tam bakmak istiyorum. Böyle yakından yani güzel vuruyor. 1, 2. Senin var ya bir küfür ederdim Bibi. Vallahi bir küfür ederdim. Böyle koşuyor düşüyor. Yani kaybetme animasyonu kısa ama güzel. Hiç olmazsa bir efekti var. Oğlum şimdi birinci olmamız gerek. Bak bunda hepsi bot olacak değil mi? Yok bot değil. Tamam güzel. İyi oynamamız gerek. Haydi bakalım. Şimdi koş. Koş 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 koş. Hiç bulaşma. Bizim Janet kaç seviye? Ben bunu bilmiyorum da. Bunun seviyesini kaldırırım ben. Bunun seviyesini kaldırırım. Şimdi bayağı iyi kostüm. Yani oyundaki karakteri bayağı benziyor. Orada bir tane Grom var. Onu alırsam iyi olur. Vuramadım. Şimdi bir dakika dur. Bana mı vurdu? Öldüm. Ben oynamıyorum ya. Vallahi ben oynamıyorum. Yok ben bu Janet'i hiç oynayabilmiyorum da ama kostümü denedik mi? Ultisini de denedik, kendisini de. Yani kostümün ne olduğuna bakmak istiyorum. Bir dakika, dükkanda ne var ki yeni?
Ya hiçbir şey yok ki. Baktım ya. Bunlar dolandırıcılık. 64 tane, yani bir tane şey vermesi kötü. O yüzden vermem. Hiç vermem. Şimdi buraya gelelim. Burada Byron'ı gözüküyor da. Ne yapayım ki Byron'ı? Şimdi sen nasıl kostümsen bunu bakmak istiyorum da. Heh, burada. Sen nesin? Destansısın. Ya destansı için normal. Aynen normal ya. Hanginki bir tane gizemli de. Emojisi de böyle spreyle vuruyor. Güzel. Kaykay bir tane oyuncu simgesi. Ya bayağı iyi. Byron'a gidelim. Byron neredesin? Byron yeni çıktı da gizemlilerde olması gerek. Burada. Ya Byron'ı eğitim alanda denemiştik ama oyunda denemedik. Yani vuruş efektine falan bakalım. Aslında ben şimdi Amber açıyorum da bana yorumlarda yazın. Amber'ı mı açayım, Kit'i mi açayım yoksa Cordelius mu? Amber'ı açma sebebim kostümü bende var. O yüzden. Yoksa açmam normalde. Vuruş efekti böyle. Sanki boya var ya kutusu, onu atıyor gibi, bayağı iyi. Zehir efekti var mıydı? Bakamadım, bir dakika. Zehir efekti yok ya. Zehir efekti aynı. Bu ne yaptı lan? Dag kendini öldürdü. Bunları alalım da bunlar bizim işimize yarar. Tamam. Şimdi maske, kulaklar kımıldıyor. Yürüyüşü biraz değişik. Yani Byron'ın yürüyüşüne hiç benzemiyor. Burada da bir tane Cordelius var. Bir tane vurdum. Bak vurduğumuz zaman zehir değdiği zaman biraz değişik mermi gidiyor. Ben ultiyi buraya atmak istiyorum ya bir tane. Böyle tamam, bir tane simge geliyor. Yani bu trende koşuyor ya oyunu. Bak oradaki bir tane gizemli karakteri tam benzetiyorlar da onun kostümünü yapmışlar ya, sanki oymuş gibi Byron. Yani biraz bunun animasyonda biraz korkutucu ama kostüm iyi. Yani bedava olmasını için iyi. Destansı kostüm bildiğim kadarıyla, değil mi? Ölüyorum. Bir dakika, ölüyordum az kalsın. Tamam. Destansı kostüm olması gerek. Kazanma animasyonu da böyle zaten. Yani evet, o simgeyi de gösteriyor da gözleri falan büyüyor, küçülüyor. Ya bayağı korkutucu kostüm. Yani değişik bir kostüm ya. Yani tam nasıl söyleyeyim? İnsanları korkutmak için bayağı iyi kostüm. Şimdi vermedin mi lan bunu bana? Oha! Kaç tane? 10 tane mi toplamam gerek artık? Yok lan, 4 tane oldu. 4 4 toplamamız gerek. Bir dakika dur. 4 de değil. Buraya 15 5 5 toplamamız gerek. Yuh! Oğlum ne verdin ki artık? Hiçbir şey de vermiyorsun ki buradan sen. Yani normalde 7 tane veriyor. Şimdi biz de bu kötü yerdeyiz de buradan hiçbir şey alamam ki ben.
Oğlum bir tane klana girdim. Klan önerilerinden en iyi klanı gösterdi de bu. Hiç kimse oynamıyor. Allah belanızı versin hepinizin, tamam mı? Şimdi bize ne verdi lan başka? Bir dakika dur, bize ne verdi? Byron'ı denedik. Ben burada bana söyleyeyim. Ben burada bunu mu alayım? Kit'i mi alayım? Cordelius mu alayım? Bunu bana yorumlarda yazın. Ben bunu hangisini alayım? Şimdi burada da Doug geliyor. Doug'ı kesin alırım. Doug daha iyi. Squeak de güzeldi ama Doug daha iyi ya. Doug'ın özellikleri falan iyi. Otis olsa Otis alırdım kesin de ama yok. Gelelim buraya. Buraya bir kere oynayalım. Yani bu videoda da burayı göstereyim de nasıl yer olduğunu. Bakın benim takım bok gibi geliyor. Şimdi bilmiyorum videoda iyi gelir mi kötü mü gelir onu anlamıyorum. Bakamam. Ama şimdi anlarız. Ben burada Mega alayım en iyisi. Ulan ben Mega 2 gündür oynuyorum durmadan. Meg bayağı iyi. Ben diğer hesapta da oynuyorum da Meg'i bayağı sevdim bu 2 gündür. Hiç bırakmak istemiyorum. Meg karakteri bayağı bayağı hasarı var. Kostümü de zaten bedava melek kostümü var ya vermişti. O kostüm. Yani güzel kostümü de var. Üstüne de hasarı yüksek. Karşımızda Edgar, Nani, Grom var. Bizde Krunk mu Trunk mu ne bir tane de Spike var. Özellik kullanabiliyormuşuz. Güzel. Bu iyi oldu aslında benim için de. Şimdi mermimiz böyle vuralım. Ne yaptın lan? Tamam. Gel lan buraya. Tamam bak bak özellikle gidiyorsun. Koşamazsın. Yok vuramadım otomatik. Otomatik gidip de vurmadı ona. Tamam onu kestim. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Onu yakaladık. Onu yakaladık, bırakmayın. Güzel. O gitti orada. Ben öldüm mü? Şimdi ölürüm ama. Şimdi bir dakika dur. Arkaya git. Şimdiki arkaya git. Sana vurayım da. Edgar zıpla. Koş. Güzel. Kurunk falan onu keser. Umarım. Umarım. Bir dakika gel lan buraya. Eşeğin önde gideni. Sen hayırdır? Bir vurdum. Dönüş son anda. Vallahi son anda dönüştüm. Buradan gel. Öldük de yine. Allah belanı versin Edgar. Alırsınız Spike. Vallahi aldık. Koşun arkaya, ben geliyorum. Ben uçarak Grom'a gideyim keseyim de. Ne yapıyorsun lan sen? Hayırdır lan sen? Ağzına vurdum. Hayırdır? Gel. Tamam bu da uçtu da ama ölmedi. Bizim adamla kesersiniz ölmeyin ne olur. Tamam Krunk bayağı iyi hasar verdi. Güzel. Bu takım bayağı iyi geldi. Yani bu takım bayağı iyi geldi. Ben de 3 kişi öldürmüşüm. 2 kere ölmüşüm. Sorun değil. Sorun değil. Şimdi arkadaşlar buraya denedik zaten. Gördüğünüz böyle harita. Haritalar rastgele geliyor. Yani kazanabilirsin, kaybedebilirsin. Elmas kapmaca yine geldi. Yine bu harita. Ben yine mega alayım mı? Yok, aynı karakteri almayalım. Bu kez değişik olsun diye Oynamadığımız karakterlerden alalım da hangisini oynamıyoruz bayağı zamandır. He, bakıyorum bakıyorum. Hepsini oynuyoruz ki. Yani bayağı zamandır biz şey oynamıyor. Pearl'ü oynamıyoruz. Pearl oynayalım. Pearl'ü bayağı zamandır oynamıyoruz. Pearl'ü oynayalım. Şimdi diğer bölüm belki şey alabilirim. Brawl Pass alabilirim. Şimdiden söyleyeyim. Pearl'ün kostümünü de almak istiyorum. Pearl bayağı iyi karakter. Yani hasarı yüksek, ultisi güzel. Yani güzel karakterlerden bir tanesi. Bak şimdiden gittim bayağı hasar verdim ona. Ben ulti dolursa bu Spike'ı falan keserim söylüyorum da bana ne vurdu? Emz vurdu. Bizim adamlardan bir tanesi oynamıyor. Bak buna böyle insanlara küfür etsem bile az. Gel. Vur. Öldük mü? Ölmedik. Ben geliyorum. Hava saldırısı. Öldüm zaten ama orada ultimi doldurdum. Tamam, güzel. Şimdi ben çalılar da doluyor. Ultiye doldurursam Spike bomba. Boom. Gitti. Senin ben kalıbına tüküreyim pusucu eşek. Oğlum gidip alsanıza onu. Bak böyle oyunculardan nefret ettiğim bu yüzden söylüyorum ya. Oynamıyor ya. Yalandan girmiş. Yalandan girmiş oynuyor burada. Emzi hiç yakalanmadan. Hasarı yüksek o yüzden. Öldürürsün Cordelius onu. Bak Cordelius vurmuyor. Yemin ederim vurmuyor. Gördünüz mü? Yakalarsam Emzi öldürürüm. Yakaladım. Vurdum. Spike öldürür ki. Spike öldürdü. Spike koşup gidecek. Yemin ederim koşup gidecek. Yakalayabilir miyim? Ulti aksisi şimdilik basmıyorum özelliğe. Basma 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 basma. Gittim. Burada. Öl. Ölmedi. Ölmedi. 69 sağlıkla kurtuldu. Allah senin belanı versin Cordelius. Allah senin belanı versin. Belanı. Tamam mı? Kötü oyuncu bak ya. Bir tane adam öldürmüş. O da yemin ederim çalmıştır ya. Hiç kendi becerisi değildir. Allah senin belanı versin oynadığın oyun. Tamam mı? Kötü oyuncu seni. Yani böyle boktan adamlar geldiği zaman sinir oluyorum. Bakalım bizim adamlar ne alacak? Bu alan olursa ben de başka bir şey alırım. Biri bu alır mı? Bu alan olursa Bo'nun gözünü aç. Oğlum Bo'nun gözünü aç. Hayır ben bunu... Tara nerede? Tara burada. Var mı özelliğin? Bunda yok. Alamam Tara'yı. Shelly'yi al. Başka çarem yok. Allah belanı versin Bo senin, tamam mı? Gözü açmadı ya. Bak ya geri zekalı seni. Bo'nun gözünü açmadı. Of. Ne yapabilirim? Sadece kendimi savunmam gerek. Böyle geri zekalı Bo karakteri gördüğünüz sırada küfür etmeniz izin vardır. Ağzına vurdum. Sen kimsin bana vuruyorsun? Şimdi bu gitti. Bull güzel öldürüyor. Bull'un hasarı bayağı iyi. O yüzden burada Vurdum. Tamam, o uzaklaştırdım da kendimden. Bo gitti. Bo gitti. Tamam, buraya geldim. Bo öldü mü? Ölmedi ama şimdi ölür. Buradan bir tane şey geliyordu. Koşun. Ben öldüm. Of, beni kim ittirdi ya kaykayla? Biri beni ittirdi ya, yemin ederim. Selamun aleyküm. Tamam, buna bir tane vurdum. Gel lan buraya. Tamam, yakaladım Crow'un, öldürdüm. Güzel. Yani böyle Crow'u hızlı öldürdük de. Şimdi bakalım ne yaptık buradan. Bir ödül verdim mi? Verdi. 3 taş. Yani 3 taş az. Bayağı az. Bedava olduğu için hiçbir şey söylemiyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Yani bu videoda bunu yaptık. Diğer videoda görüşmek üzere. Yani bayağı iyi bölüm mü oldu bilmiyorum da biz biraz kötü oynadık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.